Now we do it all the talk. I ain't playing anymore. You heard me when I said before. You better put it da da down, da da down. Let me say, you the one I like, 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 like. Come on, put your body on, right, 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 right. Keep it up all night, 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 night. Don't let me down, da da down. All night, give me mad love. All night, give me mad love. All night, give me mad love. Yeah, don't let me down, da da down. All night, give me mad love. All night, give me mad love. All night, give me mad love. Yeah, don't let me down, da da down. You come over, we can chill. Tell each other how we feel. But baby, know I love the thrill. When you put it da da down.
Hepinize selam Vanessa'larım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Toca Vanessa. Bugünkü videomuzun konusu köyde tek başıma kalırsam. Bu video fikri daha önce kimde vardı hiç fikrim yok. Bilmiyorum yani. Ee, kendime özgü mü bilmiyorum. Başkaları çektiyse de kusura bakmayın yani bilmiyorum kim çektiğini. Ee, evet. yirmi dört saat boyunca köyde tek başıma kalacağım. İnsiz bir köyde, yani hiç kimsenin olmadığı bir köyde. Hiç insan olmayan bir köyde kalacağım. Çok korkuyorum. Tanımadığım bir köy. Ee, oraya gideceğim şu an. Ee, şu an çantamı hazırlayacağım. Çantam nerede? Buradaymış. Buradaymış. <laughs> Evet. Neyse. Ee, bir şey almayacağım. Yanıma bir tane bakayım ne var mı? Hiçbir şey yok. Ee, suluğumu alacağım. Ay telefon çalıyor. Cüzdan falan telefonum da burada zaten. Başka da bir şey almayacağım. Almam herhalde başka da bir şey. Kamera alayım. Kameramın şarjı biterse yedek kamera almam lazım. Almam lazım. Bir de köpeğimi alacağım. Şey Liliş. Lili'ye. Ee, o zaman köpeğime şu yeni tokadan takayım. Kırmızı toka. Evet. Bunu takalım. Lili al bunu tak. Aa, ay çıkmıyor lan bu kafasından. Ha çıktı. Tamam o zaman biz e, o köyde görüşürüz. Korkudan ne yaşayacağım bilmiyorum. Korkudan kesin şey yaparım. Neyse demeyeyim. Pardon. Her neyse o zaman o köyde görüşürüz. <laughs> Evet köye geldim. Lan benim köpeğim nerede? Lili neredesin lan? Hav hav. Ay korktum ya neyse. Evet o köye geldik. Evet. İnşallah korkmam. İnşallah sabaha kadar ayılar beni yemez ve sağ salim eve dönerim inşallah. Burada da hep tavuklar var ya. Yumurta mı yesek <laughs> şuradan neyse. Ay ağaçlar çok güzel meyve dolu ya. Çok tatlılar. Neyse bur- burada ne yapayım ben? Gezeyim herhalde, ağaçlara tırmanayım. Şu çantamı şuraya bir yere bıraksam. Diyeceğim ki her yerde tavuk var, Allah Allah. Bu ne? Aa insiz bir ev. İnşallah kimse yoktur bu evde. Tamam çantamı şuraya bırakıyorum.
Evet. Sen de mi burada duracaksın? Tamam. Dur. Bu evde kalacağım o zaman. Akşam. Evet, bu ev kimin olduğunu bilmeden bu evde kalacağım. Çok mantıklı. Çok mantıklı. Evet, şimdi ana burada insanlar varmış. Ay demek ayı yemez beni. İnsanlar kurtarır benim, bir şey olmaz. Demek ki bu insanlar beni kurtarır, bir şey olmaz. Lan, lan sen kimsin? Allah tövbe estağfurullah, ne korkutuyorsun be? Elinde odun var. Ay Vanessa'larım, ne yapacağım? Bilmiyorum. Tamam. Doğru düzgün bir konuşalım, anlaşalım. Şu odunu bırakır mısın elinden? Lütfen. Lütfen bak, lütfen el, lütfen bırak. Lütfen elinden bırak şu odunu. Öf tamam be, bırakıyorum. Evet. Şey, şimdi ben buraya video çekmeye geldim, tamam mı? Benim YouTube kanalım var. Ne? Ne kanalım var, ne kanalım? YouTube. YouTube kanalım mı var? Ay tamam ya. Allah Allah. Ben senden anlaşamayacağım, en iyisi sen evine git çocuk. Çocuk sen evine git. Zaten benden küçüksün. Kaç yaşındasın abla? Abla. <laughs> Kaç yaşındayım? Kaç yaşındayım lan ben? Ben e, gerçek yaşım değil de neyse. Ben yirmi yaşındayım. He, abla ben de şey on dört yaşındayım. <laughs> Okula gidiyor musun? Ha, köy okuluna gidiyorum. Şurada bir yerde vardı. Şurada bir yerde okulun adı, okulun yerini bilmiyorsun. E, ne bileyim, karıştırıyorum abla ya. Abla diyor ya, Allah'ım abla diyor. Tamam çocuk. Senin adın ne? Çocuk. Benim adım, benim adım, benim adım Kara Mahmut. <laughs> Evet Kara Mahmut. Ee, şey tamam, sen evine gider misin? Allah rızası için evine git Kara Mahmut. Ya neyse, arkadaşım çağırayım da gel diyorsun. Ya çocuk, çocuk, bak sana çocuk demek istemiyorum. Lütfen git şuradan bak, kibar kibar diyorum. Allah rızası için şuradan gider misin? Neyse kavga yap, yapa yapa zaman geçer. Bir şey olmaz, yapalım. Ne dedin? Bir şey demedim. <laughs> Her neyse e, Vanessa'ların bu biraz kaşınmış. Ben bunu kaşımam gerekiyor ama neyse. Neyse kaşımayayım çocuk gene de. Vanessa'larım kim lan? Sana ne? Sen manyak. Oğlum <laughs> birinci sınıf laflarını deme ya. Allah Allah gerizekalı. Ben niye küfür diyorum Allah aşkına? Video çekiyorum şurada. Ya gider misin? Gider misin? Lütfen git bak. Git. Heşt ulan. Tövbe estağfurullah, siz ne kadar değişik bir insansınız Allah rızası için. <laughs> Bu ne, kutu koymuşsun kafana. Ay tövbe estağfurullah. Siz deli misiniz? Deli değiliz biz, çocuğuz. Çocuk musun? Evet çocuğuz. Çocuğuz ya Allah Allah. Sen sus Kara Mahmut. Lan sen benim kardeşime Kara Mahmut diyemezsin lan. E adı Kara Mahmut'muş demek zorundayım yani. Kara Mahmut'sa adı Kara Mahmut diyeceğim. Ne diyeceğim Allah Allah. Gidip ne mi ne diyeyim, Sıla mı diyeyim, Aslı mı diyeyim, ne diyeyim, kız mı sanki? Aa, öf. Sizinle muhatap olmaz ki, neyse.
Anne! Anne gel buraya. Annesini çağırıyor bebek ya. Nasıl bu köye geldim? Başka köye gelemiyor muydum ben ya? Ne oldu yavrum? Anneanne sana demedim ya. Anneme dedim. Ya neyse benim işlerim var, anneannem baksın sana. Evet geldi. Geldi evet. Ne diyeceksin? Anneanne. Anneanne mi babaanne mi ne diyeyim sana? Yaşlı kadın. Lan sen bana yaşlı kadın mı dedim? <laughs> Allah belanı vermesin. Aha lan dursana. Abla dur. Allah. Ah, ay. Ay tövbe estağfurullah ya. Yedi beni karı neredeyse, Allah Allah. Bana bir daha yaşlı demeyeceksin. Bana bir daha yaşlı demeyeceksin, anladın mı? Anladın mı? Bak elimde bastonum var. Bastonum neredeydi la, benim bastonum yok. Ne şunu alayım bari. Döv anneanne onu, döv. Ya daha demin deli gibi konuşuyorsun, şimdi bebek gibi konuşuyorsun, tövbe. Sen benim dorunuma ne diyorsun bakayım? Senin dorununa bir şey demiyorum, dorununa. Tavuk, tavuk git bunu patakla. Ha, patakla demedim ya. Üf. Bunlar beni öldürecek bu evde. Neyse kapıyı kilitledim. Evet Vanessa'larım, böyle bir deli bir olay yaşadık. İnşallah hemen akşam olur da evlerine giderler de. Evleri zaten karşıda. Of. Ben burada nasıl gece video çekeceğim? Neyse. Ay bismillahirrahmanirrahim. Şu kadın şuradan gitsin, dışarıya çıkacağım, bekleyelim. Ay ben hala şokum <laughs> galiba. Ee, galiba kadın gitti ya. Hiç sesi falan duyulmuyor. Galiba gitmiştir. Zaten saat kaç bilmiyorum. Kaç bakalım. Şu kameradan bakayım şarjına. Ay işte saat. Saat gece dokuz. Akşam dokuz galiba. Neyse. Tavuklar da uyumaya gidiyor galiba. Evet, horoz uyu sende. Tavuk uyu sende. Horoz sen burada uyumuyordun, doğru. Evet Vanessa'nın burada ateş böcekleri var. Gece ışık yapıyorlar. Ee, korkuyorum biraz. O deli karı çıkarsa. Deli kadın. Neyse. Kesin şu meyve ağaçları da onundur. Ha. Şimdi yemek yersem. Ana ne düştü lan oradan. Yıldız mı kaydı? Tövbe estağfurullah. Burada değişik bir köy. Allah belanı vermesin be sus. Allah. Şu kirazlardan yemek istiyorum. Çok güzel görünüyorlar. Aa bu ikili değil mi lan? Evet. Bakalım nasıl tadı. Hmm, ay çok güzel. Bayıldım lan ben bunlara. Çok güzel. Ben bunlardan yiyeceğim biraz daha. Yam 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 yam.
Evet Vanessa'larım. Ben galiba çok yedim. Neyse şurada bir tane armut kalmış, onu da yiyeyim. Evet. Ben bütün ağaçları bitirdim. <gasps> Lan yaşlı karı gelebilecek mi? O da beni yiyecek. Aa, ne yaptım lan ben? Ama çok güzellerdi. Hmm, mis mis çok güzellerdi ama var ya. Evet. <clears throat> Ben şurada bir tane çiçek var.
Evet Vanessa'larım.
Evet Vanessa. Köyü soydum, soğana çevirdim ya.
Ben galiba çok yedim. Neyse şurada bir tane
Tavuklar yemek bir tane armut kalmış, onu da yiyeyim. Şurada cips varmış. Dur ben bunu yiyeceğim. Evet. Ben bütün ağaçları bitirdim.
Evet. Ee,
<gasps> Lan yaşlı karı gelebilecek mi? O da beni yiyecek.
saat gece üç.
Aa, ne yaptım ben?
Hmm. Ay inşallah kimse
Ama çok güzellerdi.
Hmm, mis mis çok güzellerdi ama var ya.
Evet. Ha, bak böyle gezebilirim. Evet. <clears throat> Ben şurada bir tane çiçek var. Neyse yaşlı kadın ya.
Olmuş.
Köyü soydum, soğana çevirdim ya. <laughs> Aa, ben bunu geberteceğim. Nerededir o? Gittim eve, ne yaptı? Anne tamam bırak ya. O nerede? Ben onu geberteceğim. Galiba kadın evde bana saydırıyor. Şu an duyabiliyorum zaten. Neyse yanına gitmeyeyim. Yoksa gene kavga çıkacak. E, zaten saat üç oldu yani sabahtan beri buradayım. Hmm, ben gideyim galiba ama gece gitmeyeceğim. Sabah gideceğim. O zaman görüşürüz Vanessa'larım. Ben de şurada yatarım herhalde. Bakayım koltuk açılıyor mu? Hav hav. Tamam tamam özür dilerim. Yanlışlıkla attım seni. Aa, yatak da açılıyormuş. Oh ne güzel. Kapıyı da kilitler yatarım. Evet. Şu lambamı da şuraya koyayım. Şu Vanessa'larım o zaman ee, videomuz bu kadardı. Ben eve giderim sonradan. Ee, videomuz bu kadardı. Umarım videomu sevmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bye.